Aleyküm. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün video çekmek istedik sizlere arkadaşlar. Tamir Et kanalındasınız. Semih de burada. Semih, selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kameraya üşendik, diğerini kurmaya. Bununla video çekeceğiz. Bugün iPhone'lar var.
3 adet iPhone'umuz var. iPhone X, iPhone 8 Plus, iPhone 7 Plus. Üçü de çıtır ağza hasarlı.
Çıtır çıtır çerez, çıtır hasarlı 3 iPhone. Fakat bizim bugün video ana konumuz iPhone X. Diğerlerini de konuşacağız. Onları diğer videolara saklıyoruz.
Evet.
Şöyle takribi iPhone X'in 10.000 liralık bir toplam tamir değeri ve parça değeri var. Öyle miydi senin?
Yani benim tahminimce şimdi ekran batarya değişecek ve ödediğimiz meblağ, alırken ödediğimiz miktarla 10.000 TL'ye verdiğimizde çok az da bir kar etmiş oluyoruz.
O zaman şöyle, eski takipçilerimiz konuya hakimler. Tamir et sat cihazlarımız var bizim. Ne oluyor? Biz cihazı satın alıyoruz. X liraya cihazı satın alıyoruz. X lira maliyetimiz oluyor. Batarya, ekran falan filan. Ve mal ettiğimiz fiyata takipçilerimize satıyoruz bu cihazı. Böyle bir içerik, tamir et sat içeriği video serisi bu şekilde. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa şu an öğrendiler. Tamir et satta mantık kar koymadan üstüne mal ettiğimiz fiyata sizlere bu cihazı satıyoruz. Ki iPhone X'in de tamir maliyetinin aşağı yukarı cihazın fiyatı ile birlikte 10.000 TL civarında olacağını düşünüyoruz. Yani cihazın fiyatı kısacası 10.000 lira değil mi?
Ya 10.000 lira
Aşağısı ne olur, yukarısı ne olmaz herhalde.
yok. Ya yukarısına olmaz ya.
10.000 liraya geçmeyecek.
Neden olsun ki?
Cihazı
Yukarısına her yerde var zaten.
nasıl satın alabilirsiniz kısımlarında söyleyeceğiz zaten videonun ilerleyen bölümlerinde.
Şimdi iPhone X ile 8 Plus'ın kutuları var. Faturaları da var. 7 Plus'ın yok. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce iPhone X'i ayırayım. 7 Plus'ın sıkıntı şu, bakın. Hemen öyle özet geçeceğim. Ekran şişmiş.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Özür dilerim, ekran şişmemiş. Batarya şişmiş.
Batarya şişmiş.
Batarya şiştiği için ekranı kaldırmış. Şuralar falan da çok kötü. Ya bunun ekran değiştirmezseniz bile şuralar iyi olmaz. Ekran değişecek.
Ama biz bunları tamir edip zaten video konusu yapıp aynı zamanda öyle satacağız değil mi?
Tabi tabi.
Bu şekilde satılık değiller.
Değiller.
Tamir edeceğiz. Videosunu izleyeceğiniz, almak isteyen alacak.
8 Plus'ın faturası burada. Cihaz da burada.
Ha bu arada da bu iPhone X'in ekran değişimini de öğrenebileceksiniz bu videoda.
X'e en son bahsedeceğim. Tamir yaparken. Bunda da hiçbir problem yok.
Bunu da
Şurada bakın, ekranın iç tarafında yeşil çizgi atmış. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Bu ekran daha önceden sağlanmış, camı kırılmış, cam değişmiş, camı kazanlarken iz yapmış ve izler sonradan çoğalmış. Şuralarda görüyorsunuz. Onları yani videosunda bahsederiz. Bir dakika.
bugünkü bomba konuğumuz ama iPhone X.
İlk 7 Plus da açıldı.
Açılmadı.
Az önce açılmış gibiydi.
Ya şarjı mı bitti?
Ha, şarjı %2 idi onun. Bir 5-10 dakika geçti.
İşte çalışıyor. Buna bakarız abi bir dahaki videoda. Bunları kaldıralım. Şimdi gelelim iPhone X'e. iPhone X'in faturası yine burada. Kullanım kılavuzu.
Kutu fatura var.
Kutu fatura var. Cihazda ufak tefek tabii kozmetik olarak çizikler var. Şimdi şöyle.
Bu cihaz yaklaşık 6 aydan beri videoyu bekliyor arkadaşlar. Değil mi?
Evet, bunu bayağı oldu biz alalı.
6 ay da geçmiş de olabilir.
Şimdi şöyle şurayı hemen temizleyeyim biraz. Bakın yani temizliğini göstereceğim. Cihaz temiz.
Muayyer.
Cihazın daha önceden ekranı değişmiş. Şöyle ekranın üst tarafı basmıyor. Şurada zaten çatlak var, görürsünüz. Yani çizik falan yok arka camda, herhangi buralarda. Yani çok ufak tefek şuralarda kozmetik olarak çizikler var. Şimdi bunu bir sökelim. İç durumu ne bilmiyoruz. Vidanın biri yok, takmamışlar. Şu vidayı sökelim. Arkadaşlar burada tamiri ekran nasıl montaj yapılır onu da izleyin. Ama burada tabii püf noktalar var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bazen anlatıyorum ama bazen de püf noktaları anlatırken unutuyorum. Ekranı söktüm. Evet, daha önceden bataryası da değişmiş. Ama tüm kapakları üstünde. Şimdi birkaç arkadaş diyecek gücü kesmeden cihazı söktün. Gücü kesemiyorum çünkü.
Arkadaş içinden söyleme. Yoruma yaz, tamam mı?
Bakalım.
Ha, yaptığımız hataları yorumlara yazın.
Aynen öyle. Tamam, gücü keselim. Gücü kesemiyorum çünkü burada dokunmatik şu kısımdan yukarısı basmıyor. Bak buraları basıyor ama dokunmatiğin şu üst tarafı çalışmadığı için gücü kesemiyorum. Bunu yapacak bir şey yok. Ya şarjın bitmesini bekleyeceksin ya da riske alıp kendini böyle sökeceksin. Sonuçta diyelim ben sökerken bozulursa zaten
Aynen. Bir iş bizim olmamıştır. Bu arada arkadaşlar unutuyoruz biz bunu.
bizim cihazımız.
Ya abone falan olun ya. Abone olun. Like'a basın yani. Sonra yorum falan atmak istiyorsan at. Ya bir şeyler yaz. Kötü de olabilir, iyi de olabilir. Yaz kafana göre takıl.
Şimdi gücü kestik. Zaten güç gitti. Hemen Face ID kablosunu çıkardım. Şimdi ekran flexilerini de çıkaralım. Bu bitti. Şimdi bunu yenilemiş gibi olmak istediğim için pili de değiştirmek istiyorum ben.
Üstünde Real Power diye bir yan sanayi pil var.
Çünkü pil iyi değil. Yerinde de oturmamış. Şurada az bir şey şişlik var. Siz görüyorsunuz mu bilmiyorum. Şurası biraz şişmiş gibi. Onu söktük. Şimdi gelelim. Burada şu yapışkanı temizleriz onu. Şuraya 2 dakika koyalım. Biraz ısınsın. Yapışkan yumuşasın.
Separatörü çekeyim ben bu arada. Semih nereye koyduğunu görün. Bakın bu bir separatör. Cihazın alt tarafını ısıtıyor. Değil mi? Öyle mi?
Evet, ısınacak şimdi.
Isınsın.
O arada biz ekranın aktarımını yapalım. Aslında şöyle arkadaşlar, ekran aldığınızda nereden alırsanız alın ilk önce ekranın jelatinlerini sökmeden test edin. Büyük ihtimal True Tone'a aktarılmamıştır ama yine deneriz. Ekranımızı çıkardık. Zaten X'lerde bir üst Face ID ile iç kulaklık kısmını aldığınızda başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Şimdi bu burada niye kolay çıktı? İnsanlar diyor ki ya Semih abi sen oradan bunu kolayca alıyorsun. Arkadaşım bu daha önceden değişmiş. Burada yapışkanlığı kalmamış. Bu hiç açılmamış olsaydı bunu buradan böyle sökemezdim. O zaman ne yapacaktım? Isıtıp daha dikkatli bir şekilde sökmem gerekiyordu. Bakın bunu buraya böyle direkt takıyorum. Niye bu maviyi sökmedim? Çünkü ekranı test etmedim daha.
Siz de aklınızda olsun. İnternetten sağdan soldan malzeme alıyorsanız özellikle ekran, sökmeyin jelatinlerini. İlk önce bir üstten test edin. Sonra iade yapamazsınız. Problem yaşarsınız. Yani jelatinleri sökmeden üstten deniyoruz ilk önce.
Bu kadar. Ekranın aktarımı tamam. Şimdi bir bakalım. Burada önde de jelatini var. Bataryamızı takıyoruz. Yükseltilmiş batarya. Amper olarak. Zaten burada bakın batarya bant yeri var. Bunu çıkardık mı yerine yapışacak. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Bataryayı taktım. Öyle yapıştırdım sonra. Çünkü bazen şu denk gelmiyor yerine. Denk gelmeyince de haliyle çalışmıyor. Bu da tamam. Şimdi ekranın montajına gelelim. Arkadaşlar genelde mesela bazı kişiler diyor ki hiç profesyonel tamir değil. Ben evde yapılacakmış gibi yapıyorum tamiri.
Amaç burada sizin de evdeki imkanlarla bu tamiri yapabilmeniz arkadaşlar. Parçayı sipariş ettiğin internetten tornavida seti falan zaten yanında çoğunun gönderiyorlar. Ya da batarya aldığın zaman yine şöyle basit bir tornavida seti gönderiyorlar size. Bu şekilde. Hatta bunlarla yapılmış tamirlerimiz de var.
Şimdi şöyle güç kesikti zaten. Gücü geri yerine takıyorum. Oturdu. Bakalım çalışacak mı? Belki batarya bitik olabilir. Değilmiş.
Elma.
Bir bakalım şöyle ekranı bir üstten deneyeyim sonra toplayayım.
Üstten denemek nedir? Onu da Semih şimdi size gösteriyor. Yani jelatinlerini sökmedik hiçbir şekilde. Sadece kabloları üstten monte ettik. Bu ekranı iade, problem çıkarsa iade edebilirim diye bunu yapıyoruz.
Tabi arkadaşlar jelatin burada var diye de flexleri kalkıp katlarsanız zarar.
Tabii o yine olmaz.
Flexler şu hale gelirse böyle büklüm büklüm yine olmaz yani.
Orada kibar yapın onları.
Biraz yani onlara da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi testine bakalım. Şöyle. Tamam, ekranda bir problem görünmüyor. Şimdi siz de evde böyle bir yükseltici koyabilirsiniz yanına. Aslında bende onun için bir aparat var ama şu an aparatı çıkarmaya üşendim. Elimin altında kolonya şişesi vardı, onu koydum. Ya burada önemli olan, istersen bıçakla sök bu cihazı. Yani sen neyle rahat edersen onunla sökebilirsin.
Senin kabiliyetin hangisine varsa onunla.
Mesela benim arka camları ayırdığım size bir şey göstereceğim şimdi.
Sökebiliyorsan çatalla sök.
Kendim yaptım onları. Yapıyorum da daha doğrusu. Zarar vermesin arka kapaklara diye.
Yani çok pahalı ekipmanlarınızın olmasına gerek yok bu işi yapabilmek için. Ev ortamı neyi gerektiriyorsa onlar.
Mesela benim kullandığım alt pentoble vidasına birçok kişi gülüyor. Tornavidasına.
Bundan yıllar önce bedavaya vermişlerdi hediye. Hala onu kullanıyorum. Montajı yaptım. Şu şekilde. Bunu yerine güzelce oturtacağız arkadaşlar. İlk önce üstü takıyorum. Şöyle. Zaten o yerine bak tık diye giriyor. Eğer baktın tık diye yerine girmiyorsa zorlama. Büyük ihtimal altta bir şey kasıyordur. Şu an çok güzel oturdu. Şimdi bakın benim tornavidam bu. Bu tornavidayı ben iPhone 5 çıktığında vermişti biri hediye. Ta o günden beri kullanıyorum.
Mükemmel.
Şimdi vidanın birini takalım. Vidayı taktık, eksik olan. Şuradan vida kutusundan siyah vidayı da bulalım. Eksik vidayı da takalım. Eksik vidayı da taktık. O da tamam. Vidayı kapatalım, yerine koyalım ki. Şimdi hemen cihazın her şeyi çalışıyor.
10 numara 5 yıldız.
Şimdi biz bu cihazı satacağız arkadaşlar. Zil sesi tamam. Değişen malzemeler burada. Hemen Face ID'yi de göstereyim size.
Satın almak isteyenler Instagram'dan Semih'e yazabilir ya da bana, ya da tamiret 0 var bizim, aşağı bırakırız linki. Bana yazarsanız belki cevap vermem. Ben Instagram'a çok bakmıyorum ama ekleyin yine de.
Semih'e de yazsanız olur. Tamir et, ya Semih'e yazsanız daha rahat olur.
Tamir et 0.
Daha rahat görürüm.
Instagram'ları bırakırız. Çeşitli şeyler oluyor.
Zaten şöyle,
Etkinlikler, onları da paylaşıyoruz orada.
bu video şimdi yayınlandıktan sonra takip edin.
Hı hı.
Biz cihazı satacağız diye Instagram'da belirtiriz.
Aynen, Instagram'da paylaşırız.
Sonra işte ilk yazan arkadaş, almak isteyen kişi irtibat kurar bizle. Bu şekilde
Instagram'lar açıklama bölümünde videonun. Oradan bakarsınız.
kutusu da var dedik. Daha detaylı bilgisini Instagram'dan paylaşırız. Cihaz bu durumda.
Arkadaşlar video serilerimiz devam edecek. Biraz daha hızlandıracağız. 6 ayda bir video atmayı düşünmüyoruz. Haftalık 1-2 video, tekrar eski formata dönüyoruz. İnşallah.
Abi 14 Şubat'ta almış bu cihazı, baksana.
14 Şubat olan bir sene olacak yakında. Buna da hiç video atmamışız demek ki.
Böyle.
Güzel, hoş.
Bunun gibi birkaç cihaz daha var. İnşallah onları da size maliyetine vereceğiz.
O yüzden takip edip bildirimleri açın ki fırsatlardan anında haberiniz olsun. Görüşürük.
Hoşça kalın.
Bay bay. Bizim normal profesyonel kameramız var. Onu kurmaya üşendim.
Ha, sen öyle deneme yapıyorsun.
Yo, deneme değil, video çekiyoruz şu an YouTube'a.
Ha lan o zaman dur oğlum.
YouTube'a video çekmeyeyim mi?